Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, İ F M'de düzenlenen Win Eurasia Fuarı'nda şimdi de Onur Color firma sahibi Ahmet Kaya ile birlikteyiz. Ahmet Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler, iyiyim. Sizi sormalı.
Sağ olun, bizlerdeyiz. Bu kadar yoğunluğun arasında bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim sizlere.
Rica ederim.
E, yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz.
Hoş geldiniz.
Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Ahmet Kaya kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Evet, Ahmet Kaya, Onur Color Şirketler Topluluğu'nun iki bin yedide kuran ilk mimarlarından bir tanesi.
Hı hı.
iki bin yedi yılında kurulduk. Kuruluş sebebimiz aslında satış sonrası servis hizmeti vermekti. Ama Allah nasip etti, iki bin on dörde kadar bu sahada ve bu sektörde çok yoğun bir şekilde çalışıp iki bin on dört yılına kadar hizmet ettik satış sonrası servis ve hizmetimizle.
Hı hı. Süper.
iki bin on dörtten sonra tabanca ve cihaz üretimine girdik Mikron markasıyla.
Güzel.
Toz boya tabancalarını üreterek bir veya iki ülkeyle hızlı bir şekilde başlayarak ardından bugüne kadar geldiğimiz günde yirmi ülkeye ihracat yapan bir toz boya tabancaları üreten Mikron markasıyla da bir dünya markası olma yolunda mücadele eden bir firmayız.
Süper. Peki faaliyet alanları nelerdir peki Ahmet Bey, ürettiğiniz ürünlerin?
Bizim toz boya makinalarımız ve toz boya tesislerimiz, bunlarla birlikte A'dan Z'ye aslında toz boya tesisleri üretir bir firma haline geldik.
Hı hı.
Müşteri portföyümüz metali üreten herkes. Yani paslanmaz harici bugün bisiklet üretiyorsanız alüminyum, profil, demir, doğrama, yangın söndürme tüpü, tabii ki renk olarak şöyle yürürken karşınıza çıkabilecek bütün materyalleri boyayan makineler üretiyoruz ve bizler de her metal üreten fabrikaların boyahanesine girerek, bununla alakalı bir sloganımız da var.
Doğru. Hepsinin boyaya ihtiyacı var. Evet. Doğru.
Mikron ile herkes mutlu diye. Ee, insanları mutlu etmek istiyoruz.
Süper. Tabii biliyorsunuz üretim sektörü çok zor. Bir de işin içine boya makineleri, yani makine olarak girince daha da önem arz ediyor. Ar-Ge çalışmaları bayağı uzun sürüyor. E, bu işin incelikleri nelerdir? Siz nelere dikkat ediyorsunuz?
Bizim asıl branşımız da elektronik. Şahsımın özellikle. Bizler elektronik argelerini çok hassas davranarak yapıyoruz. Müşteri memnuniyetini sağlamak için de bizim için en önemli olan unsur satış sonrası servis hizmeti.
Evet.
Bu konuda müşterilerimizi memnun ediyoruz. Arnavutköy'de üç bin beş yüz metrekare kapalı alan fabrikamız var.
Süper.
Ar-Ge'ye ayırdığımız özellikle bir bölüm var.
E, işimizi severek, aşkla yapıyoruz. Bundan dolayı da e, her şeyin üstesinden geliyoruz.
Süper. Tabii e, başarı tek başına olmuyor. Profesyonel bir ekip de var arkada. Toplam kaç kişilik bir ekibiniz var?
Şu an kendi bünyemizde elli kişi çalıştırıyoruz ve işlerimizi yetiştiremediğimiz için on on iki kişilik bir taşeron arkadaşlarımız da var.
Güzel. Hı hı.
Ee, ekibimizle dolu dolu, yani elli altmış bandında bir personelimizle yetişmeye çalışıyoruz.
Aslında burada patron işçi ilişkisi değil de bir aile ortamı var aslında. Ee, başarı da aslında bu şekilde geliyor. Ee, siz gerçekten çok güzel karşıladınız bizi. Öncelikle ben çok teşekkür ediyorum sizlere. Ee, peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim veya sosyal medya hesaplarınızı söyler misiniz?
Tabii ki aynı anda hem Facebook'ta hem sosyal e, Instagram'da hem Twitter'da her alanda info at onurcolor nokta com mail adresimizden, onur color nokta com web sitemizden, yani çok yorulmadan Google'a Onur Color yazdıklarında ismimiz de buradaki, evet, tüm detaylarla Onur Color yazdığında şahsımı, ekiplerimi, e, satış sonrası servislerimizi, bununla alakalı seyircilerimiz, müşterilerimiz bize her yerden ulaşabilirler.
Hı hı. Direkt tüm detayları çıkıyor.
Apple Store'den, Android'den, Onur Color, evet buralarda Mikron'da bizim markamız, Mikron boyama sistemleri, Onur Color boyama sistemleri yazdıklarında bizlere çok rahat ulaşabilirler.
Hı hı. Aplikasyon yaptınız. Hı hı. Süper. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem Türkiye halkına hem bölge halkına e, tanıtmış olduğunuz bu e, kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Elimizden geleni yapıyoruz ülkemiz için. İnşallah Allah sonumuzu hayır eylesin. Sağ olun.
İnşallah efendim. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.